Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün görmüş olduğunuz üzere Hunger Games oynuyoruz yine mükemmel şekilde. E, biliyorsunuz en sevdiğim oyunlardan biridir Hunger Games. Oha, Dream Dream, what the hell? He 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 Dream Dream. O, o başlıyor. yirmi kişi var. Tehlikeli tehlikeli. Bu haritayı sevmiyorum ya. Bu harita kötü. Bakalım kaç kilo alacağız. Görelim. Aa, altı veriyor ya, bu altı hasar veriyor. Çat. Lan yemeği attım. Oğlum hiçbir şey alamadım. Oo, oo maşallah. Kanka ver onu. Ateş de ver. Yemeği de ver. Aa, kask, kask attı, kask attı. Enayi. Ee, hayır vuruyor, vuruyor, vuruyor. Vuruyor. Vuruyorlar. Savaş istiyorsun demek ha. Ölün lan. Oğlum no, ne? Nasıl öldüm oğlum? Anlamadım, bir şekilde öldüm. Yine aynı yer geldi ya. Ama bu sefer on dokuz kişi var. Çok şanssızdık biraz önceki tur. Şimdi bela atacağım. Görün. Hmm. Hop, onu aldım. Bunu da aldım. Bunu aldım. Ağzın. Hocam bir durun ama. Kaskı aldım. Oğlum hiçbir şey alamadım. Botu ver. Giyelim bunları. Geber lan. Tamam, o gitti. Bir kill. Kaskını aldık. Yemeğini alalım. Yemek önemli. Onu at. Saldırsam bilemedim ama saldırmayacağım. Ha, gel gel gel. Oğlum bak yürü git. Oğlum nasıl vuruyor? Oğlum nasıl vuruyor? Ah! Ah! Tamam, bunu da bir şanssızlık sayıyorum. Hadi abi, bu haritada en azından biraz daha iyiyim. Hadi gözünü seveyim Arda ya. Hadi ya. Hadi Arda. Saldır oğlum, saldır oğlum, hop. Onu değil, bunu al, bunu aç, bunu aç. Aldım botu, bunu da aldım. on kurabiye çok nice, yeriz. Ee, oğlum sandıklara bak. Oy. Ee, bu mu daha iyi, bu mu? Bunu ver. Bir kurabiye daha, et de var. yedi hasar veriyor. Benimkinden daha kötü, iyi. Çal onu, koy bunu, koy. Bunu koy. Vurma, döverim size. O gitti. Bir kill. Lan.
La oğlum hayır. O da gitti. Hayır. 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 Abi ne yapayım ben, ne yapayım? Ben şu oyunu bir kere kazanmak istiyorum. Tek isteğim bu. Hadi oğlum, bu haritayı seviyorum bak. Bu haritada yargı dağıtmamız lazım. Hadi lütfen artık birinci olalım. Yeter artık. Her maçta kaybediyorum. Artık kazanmak istiyorum. Tamam, yüzümüz gülsün azıcık lütfen. Eti ver, kurabiye ver. Balık istemiyorum. Bunu ver. Aa, aşağı inelim, aşağı inelim. Çat indim. Hiçbir şey yok. Aa, ok aldım, bunu aldım. Şunu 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 giy. O gitti. Hiçbir şey yok adamın. Onu da aldım. Ama onu alamayacağım. Onu alamayacağım. Onu alamadım. Abi çok şanssızım. Valla. Delireceğim ya. Artık şu oyunda birinci olmak istiyorum. Aldım onu, aldım onu. Ay bu daha iyi. Bunu ver. İyi, kurabiyeyi aldım. Hadi pişmiş tavuğu da aldım. Aa, bunda bir şey var mı? Bot var. Bunu ver. Bunu da ver. Zırhları hemen giyelim. Zırhları giy, zırhları giy. Tamam. Kimse kalmadı la. Neyse biz de gidelim. Öl artık ama. Ya gerçekten ağlayacağım artık. Sinirlerim bozuldu, ağlayacağım, harbi ağlayacağım. Hadi ya, gitti nere verdi ya. Neyse aşağı uçuyorum ben direkt. Hadi abi.
Lütfen kazanalım artık şu oyunu. Şu oyunu kazanmak istiyorum. Yine gitti. Ağzına sıçayım ya. Ya alma alma alma. Ağzınızı İlla öldüreceğiz mi kardeşim? Ya şu sandıklara tıklamıyorum ama Ufak çaplı bir sinir krizi. Abi her maçta illa bir kill alıyorum. İpneler gelip öldürüyor. Vallahi bak delireceğim. Ciddi anlamda delireceğim. Allah'ım. Ne olur ya Rabbim. Onu ver. Bunu ver. Botu ver. Aa, onu al. Bunları ver. Oy, bunu aldım. T N T ver kanka. Demiri ver. Bunu ver. Çok nice. Zırhı giy. Çat. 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 Güzel. Hadi oğlum, on dört kişi kaldı bile. Adamı göremiyorum ki. Öl artık. Cidden öl. Bunu ver. Şunu ver. Yemeğimi ver. Ağzına. Yemeği yiyelim. Şunu al. Bunu al. Bunu at. Bunu at. Çok nice. yedi kişi kaldı. Hadi oğlum. Ah, yenir mi bu çiğ tavuk? Allah, zehirlendik. Zehirlendik. Allah'ım. Sandık lazım. Üçüncü, dördüncü olduk. Bakalım kim kazanacak. Allah'ım ya. Hadi arkadaşlar ya. Yenmemiz lazım. Hadi. Hadi altın elma çok nice. T N T boom. Boom. Ne?
Oğlum vuramıyorum ya. Ya ben niye vuramıyorum adama? Hayır, hayır. Bu oyundan nefret ediyorum. Yine tekrar söylüyorum. Bir güzel oynuyorum ama rakipler çok iyi abi. Ben bir de kasıyor arada sırada. Vallahi sinir krizi geçiriyorum. Abi lütfen. Artık sesim gitti ya. Cidden sesim gitti abi. Gözünüzü seveyim, artık bir yenelim. Harbi bak yenelim artık, birinci olmak istiyorum. Of, altın kılıç. Ay pardon, elmas kılıç. Elmayı ver, elmayı ver, elmayı ver. Yemek lazım. Çok güzel geldi elmas kılıç. Ha gel gel, elmas kılıcım var kanka, gel. Oha. İt çocuğu. Onu... Bitti bitti, ben oynamayacağım. Vallahi bak geberiyorum, çık git ya. Hoşçakalın, bay bay.